Bir saniyenize bile hakim değilsiniz. Bir saniyesine bile hakim olamadığınız, hükmedemediğiniz bir hayat için, bir dünya için bu kadar fırıldak olmanın anlamı yoktur. Düz yaşayacağız. Düz duracağız, düz yürüyeceğiz. Dik duracağız, doğru gideceğiz. Allah'ın izniyle hayatım boyunca hep böyle gittim. Bundan sonra da böyle.
Ne yapmalıyım Aktolgalı? Bir nefesine bile hükmedemediğimiz bu dünya için boyun mu bükeceğiz? Zalime eyvallah mı diyeceğiz? O vakit töre susmaz mı? O vakit ocağımız sönmez mi? Ha Aktolgalı?